Bakta Öğren T V izleyicileri merhaba. Bugün sizlere evde ekşimiş olan yoğurdumuzdan çökelek yapmayı anlatacağım. Öncelikle yoğurdunuz ekşi olursa çökeleğiniz daha verimli olacaktır. Ayrıca çökeleğinizin yağlı olmasını istiyorsanız da kaymağını almadan yoğurdunuzu yaparsanız çok daha güzel, tavada böyle pişirdiğiniz anda veya böreklerinizde poğaçaların içerisinde eriyen bir çökelek elde edeceksinizdir. Öncelikle bizim böyle bir ekşimiş bir yoğurdumuz var ve gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Pütür pütür hale gelmiş ve yoğurdum kıvam olarak biraz koyu. Koyu olduğu için şöyle göstereyim. Bu pütürlerin dağılması için elime blender alacağım ve blenderla yoğurdumu ayran kıvamına getireceğim. Eğer yoğurdum koyu olursa biraz su ilave edeceğim. Biraz çalıştıralım bakayım. Yoğurdumu blenderdan geçirdim. Şimdi yoğurdumun kıvamını kontrol edeceğim. Yoğurdumun kıvamına baktığım zaman biraz koyu gibi. Birazcık su ilave edeceğim buna. Şöyle içerisinde. Şöyle. Kıvamı şu an gördüğünüz gibi ayran kıvamından birazcık koyu kıvamda ve ocağa yoğurdumu koyuyorum. Ee, yalnız ocağa koyduktan sonra şuna biraz dikkat edin. Ee, altı belki ilk ısınma zamanında biraz yapışabilir. Hafiften karıştırmanızda fayda var. Daha sonra ise yoğurdum kaynamaya başladığı andan itibaren iki üç dakika kadar kaynayacak. Daha sonra ise hemen süzmeyeceksiniz. Eğer hemen süzerseniz yoğurdunuzu, çökeleğinizin içerisinde bulunan yağlar, çökeleğinizi süzdükten sonra bir bez torbaya koyduktan sonra üzerine bir ağırlık koyarsanız içerisindeki sular daha kolay çıkacaktır ve içerisinde ne kadar az miktarda su kalırsa çökeleğinizi daha uzun süre dolapta muhafaza edebilirsiniz. Şimdi işleme devam edelim. Bakta Öğren T V izleyicileri, çökeleğimizi ocağımıza koymuştuk. Gördüğünüz gibi çökeleğimiz artık yavaş yavaş belirmeye başladı. Dikkat ederseniz artık pütürlü bir hale dönüşmeye başladı. Bu suyla çökelek birbirinden ayrışacaktır ve bu şekilde birazcık güzel bir çökelek elde edeceksiniz.
Çökeleğimizi ocağa koymuştuk ve çökeleğimiz yavaş yavaş ısındı ve gördüğünüz gibi artık kıvam almaya başladı. Pütürlü bir hale geldi. İçerisindeki bulunan sarı su ayrışıyor ve çökeleğimiz oluşmaya başladı. Bu arada iki buçuk kilogram kadar ev yoğurdu kullandık. Onu da söylemeyi unutmuştuk. Şimdi dikkat edin. Bizim artık çökeleğimiz yavaş yavaş kendine geldi ve artık sarı suyu yüzeyine çıkacak soğuduğu zaman ve ondan sonra süzmeniz gerekiyor. Eğer daha önce süzerseniz çökeleğinizin büyük çoğunluğu o dökmüş olduğunuz suyla beraber gidecektir. Bakta Öğren T V izleyicileri, gördüğünüz gibi çökeleğimiz artık kaynama noktasına çok yaklaştı ve yüzeyinde gördüğünüz gibi sarı su oluştu. Çökeleğimiz tam kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık iki üç dakika kadar kaynatacağız ve daha sonra ise tam soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra ise isterseniz çökeleğinizin içerisine tuz atabilirsiniz. Eğer çökeleğinizde tuz istemiyorsanız tuzsuz çökelek olarak da tüketebilirsiniz. Şimdilik bir ara verelim bakalım. Bakta Öğren T V izleyicileri, gördüğünüz gibi çökeleğimiz kaynadı. Yalnız kaynarken dikkat edin. E, altını biraz kısın, bir, bir iki dakika kaynayacağı için, yoksa çökeleğiniz taşabilir ve dolayısıyla yaptığınız o kadar çökelek heba olur. Şimdi bizim çökeleğimiz artık kaynadı, gördüğünüz gibi kıvamını oluşturdu. Şimdi biz bunu birkaç dakika daha kaynatacağız ama çok fazla kaynatmanızda pek bir fayda olmadığını söyleyeyim. Ee, soğumasına mutlaka dikkat edin. Tam soğumadan kesinlikle süzmeyin. Eğer süzerseniz dediğimiz gibi çok az bir çökelek elde edersiniz. Ama tam soğuduğu zaman süzdüğünüzde e, yeterli miktarda e, çökelek elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi bizim çökeleğimizin rengi de değişti. İşte şu içerisindeki pütürler bizim torbamızın içerisinde toparlanacak. Şimdi çökeleğimiz yeterince kaynadı. Altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bakta Öğren T V izleyicileri, çökeleğimizi yapmıştık ve soğumaya bıraktık. Şimdi bizim çökeleğimiz soğudu. Soğuyan çökeleğimizi şöyle size gösterecek olursam gördüğünüz gibi pütür pütür bir hale geldi. Ve şimdi bunu süzeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir süzgecimiz var. Ee, süzgecimizi içerisine bir bez torba koyduk ve şimdi çökeleğimizi süzüyoruz.
Gördüğünüz gibi çökeleğimizin şöyle de göstereyim ne kadar çıktığını göreceksiniz. Çökeleğinize isterseniz tuz atabilirsiniz. İsterseniz de tuzsuz tüketebilirsiniz. Şimdi çökeleğimin suyunu süzmesi için biraz bırakacağım. Suyu süzerken eğer üzerine bir ağırlık koyarsanız daha kolay bir şekilde suyunu sıcaktır. Ama ilk başlarda ağırlık koymayın üzerine. Yoksa çökelek bez torbanın dışına çıkabilir. Daha sonra tam süzüldükten sonra tartalım ve ne kadarlık bir çökelek elde ettiğimizi sizlerle paylaşalım. Bakta Öğren T V izleyicileri, şimdi çökeleğimizi süzdük. Biraz üzerine ağırlık koyduk ve çökeleğimizi gördüğünüz gibi ten küçük bir borcama bıraktık ve elde ettiğimiz çökeleği görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yaklaşık iki buçuk kilogram yoğurttan yedi yüz sekiz yüz gram kadar bir taze çökelek elde ettik. Şu anki yapmış olduğumuz çökelek tuzsuzdur. Şöyle de hatta göstereyim. Tuzsuzdur. İsterseniz tuz atıp da tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.